Herkese merhaba, mutlu hafta sonları. Güne bizler Ay Boğa burcunda uyandık ve iki buçuk gün boyunca gündemimizde boğa temaları yer alacak. Güven, konfor, alışverişler, ilişkiler, maddi konular, ondan sonra sağlam temellerle hayata tutunmakla alakalıdır boğa temaları. Üniversiteye giren öğrencilere de başarılar diliyorum. Emeklerinizin karşılığını alın istiyorum. Çünkü çok çaba sarf ettiniz. Çevremde de çok kişi var. Ay Boğa burcunda ilerlerken sabırlıdır. Heyecana gerek yok. Gökyüzü bu anlamda sizi destekleyecektir. Yalnız size küçük bir uyarıda bulunayım. Sabah on yirmi dört itibariyle sizler biraz gergin ve stresli olabilirsiniz. Çünkü zihniniz o kadar yoğun ki odaklanma, odaklanmakta zorlanırsınız ve e, biraz hani tereddüt edebilirsiniz, güveniniz kırılabilir. Motivasyonunuzu asla kaybetmeyin. Çünkü size harika bir haberim daha var. Gökyüzünde Merkür Yengeç Burcu'nda ilerliyor ve Yengeç Burcu demek hafızası çok güçlüdür Yengeç'in, hiçbir şeyi unutmaz ve gün genelinde kadersel olarak ay düğümlerine yaptığı açıda bize diyor ki hiçbir şeyden korkma, çekinme, emeklerinin karşılığını fazlasıyla alacaksın. Çünkü gökyüzündeki yöneticiler biri Mars Başak'ta, biri Jüpiter Yengeç'te ve bu da şu demek, <clears throat> ne kadar çok çalıştın, heyecan yapmazsan, sakin olursan o bütün e, bilgilerin sana o sınav esnasında hepsini hatırlayacaksın. Korkmadan, çekinmeden yap, sakinleş. Gerçekten çok kıymetli bir açı, çok güzel bir gün aslında. Ee, buradan size bunu söylemek istiyorum. Heyecanlanmayın. Ee, gökyüzünün açıları güzelse gökyüzü sizleri destekliyor olacak ve emeklerinizin karşılığını boşa çıkarmayacaktır diyebilirim. <clears throat> Ee, bizler genel olarak ise yorum yapacak olursam şöyle söyleyebilirim. Bayanlarla çok fazla diyaloğa girmeyin. Huzursuz olabilirsiniz. Alışverişlere bilhassa dikkat. <clears throat> Bütçenizi fazlasıyla aşabilirsiniz. Yalnız sevdiklerinizle bir arada olmak, vakit geçirmek, onlarla bir şeyleri konuşmak, paylaşmak, geçmişe dönmek, maziyi konuşmak, anıları canlandırmak için de bu birkaç gün bizlere gerçekten iyi gelecektir. Tatile çıkmak, büyükleri ziyaret etmek, onlarla vakit geçirmek, eğitimlerimiz var ise merak saldığımız onların üzerinden geçmek, okumak, araştırmak, sevdiklerinizle birlikte güzel bir hafta sonu bizleri bekliyor olacak. Sizlerin de umarım e, emeklerinizin karşılığını bütün öğrenciler de alır. Böyle tereyağından kıl çeker gibi sınavınız geçsin gitsin diyorum. Buradan <laughs> amin diyorum. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. <laughs>